Selam gençler, Kimya Sesi kanalındasınız ve bugün de üçüncü senaryoyu çözeceğiz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı senaryolardan on birinci sınıf Kimya birinci dönem ikinci yazılı sınav soruları senaryosuyla üçüncü senaryoyla karşınızdayız arkadaşlar. Vakit kaybetmeden hemen birinci soruya isterseniz geçelim. Ne diyor? dokuz flor, on neon ve on bir sodyumun ikinci iyonlaşma enerjilerini karşılaştırır mısın diyor. Dostum burada yapacağın hareket hepsinin önce bir tane elektron kopmasını sağlamaktır. Çünkü iyonlaşma enerjisi, özellikle ikinci iyonlaşma enerjisi senden ne ister? Maddelerin bir tane elektron koparılmış halini ister. O yüzden dokuz artık dokuz değil, sekiz. Ona benziyor çünkü. on artık on değil, dokuz. on bir de artık on bir değil dostum. Kaç? Bir tane elektron kopmuş hali ona benziyor. Yani yeni benzedikleri kişiler bunlar olduğu için sekiz ne demek gençler? iki altı, altı A grubu, iki yediden yedi A grubu, iki sekizden onda sekiz A grubu oluyor. Onları da hemen şu altlarına yazalım. E biliyorsunuz iyonlaşma enerjisi ne tarafa doğru artıyordu? İstisna vardı, üç aşağı beş yukarı vardı ama sağa doğru ve yukarı doğru artıyordu gençler. Şu an istisnayı kurcalayacak bir durumumuz yok. Çünkü beş ile altıyı karşılaştırılması gibi bir durum olmadığı için rahat, gönlü rahat bir şekilde en sağdaki sekiz A'yı seçebiliriz. Yani sağa doğru arttığı için şu anda en büyük sodyumun bir tane kopmuş halidir. Yani sekiz A'dır. Sonra burada bir neonun bir tane kopmuş hali vardı. yedi A vardı. Onu yazalım ikinci sıraya. Ve son sıraya da kimi yazıyoruz? altı A grubunda kalan dokuz florun bir tane kopmuş halini yazıyoruz. Yani doğru cevabımız sodyum, neon ve flor oluyor gençler. Anlaşıldı mı? Haydi geçelim ikiye. X ve Y gazları için basınç hacim değişim grafiği aşağıda verilmiştir diyor. X ve Y'lerin diyor sıcaklıkları da eşit diyor. Buna göre mol sayılarını kıyaslar mısın diyor. Şimdi baktım aslında bunların tam şuradan aşağı bakarsanız hacimleri de eşit değil mi? Dümdüz aynı yerde duruyorlar. E şimdi hacimleri eşit hacimde bunlar X'in basıncı sanki bir tık daha yüksek değil mi? Hatta iki tık üç tık değil mi? Yani X'in şu anda basıncı daha yükseklerde. E dostum o zaman P V N R T'den R zaten dünyada her zaman aynı sayı, sabit sayı. E altta sıcaklıkları eşit diyor. T'yi sildim. E hacimler zaten litre şu anda bakıyoruz görüntüye. Aynı sırada gözüküyor. Eşit gözüküyor. V'yi de sildim. Demek ki P ile N orantılıymış. Nasıl? Doğru orantı. E o zaman kimin basıncı yüksekse dostum molü de o kişinin yüksektir. Yani X'in molü burada Y'nin molünden yüksektir. Sebebi basıncının yüksek olması diyebilirsin. Tamam mıdır? Geldim üçe.
Sabit hacimli kapalı bir kapta sıfır virgül iki mol helyum varmış. sıfır derecede sıfır virgül beş basınç yapıyormuş. Buna göre diyor sıfır virgül dört mol daha helyum eklersem, sıcaklığı da beş yüz kırk altıya çıkarırsam son durumda helyumun basıncı kaç atmosfer olur diyor. Gençler, eğer soruda moller, hacimler, sıcaklıklar yukarı veya aşağı bir şekilde düşürülüyor veya çıkarılıyorsa kesinlikle yapmanız gereken hareket ilk durum ve ikinci durumu P bir V bir N bir T bir eşittir P iki V iki N iki T iki formülüyle incelemektir. İlk durum, ikinci durum. E şimdi ilk durumu sol tarafa yazmadan önce soru sabit hacimli lafıyla başlıyor ya. Yani hacimleri bir sil diyor. Hadi sildim. Şimdi diyor ki sol durumda, şey baş durumda sıfır virgül iki mol helyum diyor. Molü sıfır virgül iki. Hemen yazıyorum ilk duruma sıfır virgül iki mol. Sıcaklık kaçtı? sıfır dereceydi. Yani üstüne iki yüz yetmiş üç ekliyoruz Kelvin için. Durum bu. Basınç da ilk durumda sıfır virgül beşmiş. Onu da yazdım. V'ler zaten gitmişti. Geçtim ikinci duruma. İkinci durumda ne diyordu gençler? Dikkatli okuyalım. sıfır virgül dört daha diyor. Daha. Yani gidip sakın buraya sıfır virgül dört yazma. Daha eklediysen zaten bizde sıfır virgül iki vardı. sıfır virgül dört daha eklediğince sıfır virgül altı mol madde eder. beş yüz kırk altı dereceye çıkarılıyormuş. Derece şu an bizim için önemli değil. Hemen Kelvin'e çeviriyoruz. iki yüz yetmiş üç ekliyoruz ve oradan bize sekiz yüz on dokuz gibi bir sayı geliyor. E son durumdaki P iki burada gizli zaten. E, sadeleştirelim şuradan. Bununla bu gider. üç katı. sıfır virgül altıda sıfır virgül ikinin bir tık üç katı. üç kere üç dokuz. İçler dışlar dokuz kere sıfır virgül beş. dokuz çarpı sıfır virgül beşten bizim son basıncımız gençler neymiş? dört buçuk atmosfer geliyormuş. Anlaşıldı mı? Durum bu. Geçelim dörde. Şekildeki cam balonlar M musluğu ile birbirine bağlanmış. Hepsi hazırda bekliyor. Bakın birinci kaba. Ha, şu musluk açılsa da sağ tarafa doğru aksak diye bekliyorlar. Bakıyoruz buna göre sabit sıcaklıkta M musluğu diyor. Kısa bir süre açılıp kapatıldıktan sonra ikinci kapta gazların mol sayılarını söyler misin diyor. Yani ikinci kapta daha çok kimi görürüz diyor. Dostum birinci senaryoda da buna benzer bir soru vardı. Şimdi mantıken şunu söyleyeceksin. Hepsinin bir kendine ait bir ağırlığı var değil mi? Mol kütlesi var değil mi? Bir mollerinde mesela M A'larını parantezden falan bulabiliyorduk. E şimdi düşün bakalım. Zayıf olan bir gaz mı? Yani M A'sı kütlesi düşük olan bir gaz mı daha hızlı hareket eder? Kocaman olan bir şey mi? Yani çok yüksek bir sayı olan bir şey mi? Değil mi? Küçük olan. Yani şimdi hepsini bir mol düşünürsen bunların helyum kaç gram? dört gram. Oksijen O iki diyor. iki tane O otuz iki gram.
E, S O iki otuz iki, iki de burada var. on altıdan altmış dört. altmış dört gram. Şimdi altmış dört gramlık S O iki mi hızlı hızlı koşar? Yoksa dört gramlık bir helyum mu? Tabii ki de zayıf olan. dört gramlık helyum diyeceksin. O yüzden musluğu bir anlık kapatıp açtığımızda, yani açıp kapadığımızda bu tarafa daha hızlı giden her türlü helyum olur gençler. Ondan sonra oksijen olur. En sonda S O iki olur. En çok burada helyum görürüz diyoruz. Tamamdır. <coughs> Geçtim beşe. Güzel bir soruya benziyor. Şekildeki ideal pistonla bölünmüş sabit hacimli kapta bulunan gazlar dengedeymiş. H iki gazının kütlesi sıfır virgül sekiz gram olduğuna göre ideal pistonun C noktasına getirildiğinde dengede kalması için aynı sıcaklıkta K tarafından kaç gram oksijen gazı gönderilmesi gerektiğini soruyor. Şimdi hocam ne yapacağız? Soruda bir gram var, sıfır virgül sekiz. Onu bir halledelim. Kenara geliyorsun, sıfır virgül sekize M bölü M A molün formülü. Kaça? H ikiye, yani ikiye bölüyorsun dostum. Ne geliyor oradan? sıfır virgül dört mol. Unutma, sorudaki gramları parantezine bölün. Molleri bulun. H iki şimdi sıfır virgül dört molmuş. Şuraya da bir yazalım hatta, yakışır. Ve burada soruyu okursanız bölmeler arası mesafeler eşittir diyor. Yani burada zaten V, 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 V olarak dört V var. Burada da V, V, iki V var. Şimdi dört V bana sıfır virgül dördü gösterdi. Sol tarafta iki V'de haliyle bana neyi gösterir gençler? sıfır virgül ikiyi gösterir değil mi? Şimdi soruyu okuduğumuzda şurada diyor ki pistonu biz C'ye getireceğiz diyor. E şimdi C burası. Çizelim. C burası. Rengimizi de şöyle bir değiştirelim. Şimdi C'ye de getirdik. E şimdi V'ler mollerle doğru orantılı gibi gözüktüğü için biz şu anda H ikiyi nereye sıkıştırdık abi? üç V'ye. üç V'ye sıkıştırdığımız için aslında burası sıfır virgül üç kaldı mol olarak. E burada da bir sıfır virgül üç olması gerekmiyor mu? Değil mi? Yani burada da bir sıfır virgül üç olması gerekiyor üç hacimde. Böyle bir durum yaşıyoruz. E, e bizden oksijenden ne kadar vardı? sıfır virgül iki mol vardı. E sıfır virgül üç olması için ne kadar bir mol takviyesi gerekiyor K musluğundan? Kesinlikle sıfır virgül bir mol kadar bir takviye gerekiyor. Anlaşıldı mı? Yani sıfır virgül dört, dört V'de sıfır virgül dört mol olan madde üç V'de sıfır virgül üç olur gibi konuştuk. O yüzden bu tarafı sıfır virgül üç, bu tarafı sıfır virgül üç olarak ele aldığımızda ilk oksijenimizi burada sıfır virgül iki bulduğumuz için bize bu kadar daha mol lazım olduğunu öğrendik. E, soru bitti zaten. bir mol oksijen normal şartlarda O iki şurası otuz iki gram değil mi? E bizde ne kadar oksijen eklendi? Bakın sıfır nokta bir mol eklendi. O yüzden sıfır nokta bir mol O ikide ne ediyor? üç virgül iki gram ediyor gençler. Demek ki bu kadar gram eklenmesi gerekiyormuş. Anlaştık. Haydi bakalım altıncı soru.
Şekildeki sabit hacimli kaplar M musluğu ile birbirlerine bağlanmıştır diyor. Sabit sıcaklıkta M musluğu açılıp kapatıldığında ikinci kaptaki gaz basıncı iki atmosfer olduğuna göre birinci kaptaki kalan basıncın kaç atmosfer olduğunu soruyor. Şimdi boş kaba şöyle bir açacağız, kapayacağız. Sonra ikinci kaptaki basıncı iki görecekmişiz. Hmm. Ne yapabiliriz hocam? Şöyle bir hareket yapalım mı? Musluk açılınca şöyle bir P bir V bir P iki V iki durumunu konuşalım sizle. Başlangıçta beş basınç yapan helyum iki litrelik bir kapta değil miydi? Evet. Şimdi musluk açılınca üç litrelik kaba doğru gitmiyor mu ikinci kap? Yani mesela ne diyor burada bakın, ikinci kaptaki gaz basıncı iki oluyor diyor. İşte birinci kapta kalan gazın basıncını soruyor. Demek ki bir şeyler gitti buraya tabii ki de musluk açık olduğu için. E şimdi onu bulacağız be. üç litrelik kaba ne kadar gitti? Bakalım. Burası on ettiği için on eşittir. Burası zaten son basınç. P iki çarpı üç dediğimiz için P iki buradan ne gelir gençler? on bölü üç gibi bir A T M gelir değil mi? Tamam. Şimdi bunun basıncını da bulduk. Burada yapılan basıncı da. Bu sefer musluğu açıp bunları bir karıştırmak gibi konuşalım. Nasıl yani hocam? Şöyle bak şimdi izle. P bir V bir, P iki V iki, P son V son. P bir V bir kaçtı? beş çarpı iki idi değil mi? beş çarpı iki artı P ikiyi kaç bulduk? on bölü üç bulduk. Yaz, yaz oraya hemen on bölü üç. Hacmi kaçtı ikinci kabın? üç. Okey. Son durumda V son kaç? V son beş litre mi? Kesinlikle. Ve buradan şimdi bütün içerideki gaz basıncını bulacağız gençler. Bütün kabın içinde yapılan gaz basıncını bulacağız. Ne buluruz? Burası beş kere ikiden on gelir. Burada üçler gider on gelir. on artı ondan yirmi. E sağ tarafta da beş olduğu için demek ki dört çarpı beş muhabbeti yaşanacak. Yani son basıncımız dörtmüş gençler. Bütün kapta. Soru ne diyor, oku buraya. İkinci kaptaki gaz basıncı iki olduğuna göre birinci kapta kalan basınç o zaman iki. Tamam. Bütün kap dört çıktı çünkü tam burası P sonumuz dört çıktı. Yani ilk kapta iki, son kapta iki diye bunlar dağılmışlar. Cevabımız iki atmosfer. Okey. Geçtik yediye. Galiba son soru. Evet, son sorumuza geçtik. Şimdi burada bir birer mol X, Y, Z gazlarının P V bölü R T oranlarının basınçta değişimi grafikteki gibidir diye bir cümle var. Ve ideallik soruyor size gençler. Biliyorsunuz yüksek sıcaklık düşük basınç diye bir ideal olma durumu vardı gazların. O şartları sağladığımızda idealliğe yaklaşıyordu.
P V bölü R T gençler sıkıştırılabilirlik faktörüdür ve bir atmosfer düzeyinde idealliğe yaklaştığını her zaman söyleriz. O yüzden şu an mesela altı yüz basınçta hepsini tam şurada, şurada ve şurada karşılaştırdığımızda gençler sıcaklığın en büyük olduğu durum bize kimi gösteriyor? Daha ideali. Yani şu anda idealliğe en yakın olan zaten gördüğünüz gibi X'tir gençler. Sıcaklık oranı bunun daha yüksek diyebilirsiniz diğerlerine göre. İdeallikten sapmak demek böyle bir çizginin ayrı bir olaya, yani başka bir mahalleye doğru uzaklaşması gibi konuşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu ne kadar dümdüz gelip idealliğe yakın bir noktada kendini gösteriyorsa sarı da bir o kadar söylediklerimizden uzak bir tarafa doğru yöneliyor. Ve bu durumda idealliğe en yakın gazımız tabii ki de şu siyah çizgiye en yakın olan X'tir. Ondan sonra altı yüze baktığımızda ikinci sırada kim gözüküyor gençler? Mavi olan yani Y gözüküyor. Zaten gözle de baktığımızda idealliğe Y'nin biraz daha böyle bazı koşullarda yakın olduğunu hissedebiliyoruz Z'ye göre. O yüzden Y ikinci sıradadır. Z ise üçüncü sıradadır gençler. İdeallikten sapmış bir Z vardır karşımızda. Tamam mıdır? Şu an ideallik sıralaması kesinlikle böyle diyebiliriz. Gençler, üçüncü senaryoyu da bitirmiş olduk. Sınavlarınızda tekrar tekrar başarılar diliyoruz. İnşallah güzel sonuçlarla bizleri sevindirirsiniz diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.